Yaklaşma, koronalıyım.
Ölümle mücadele ediyor.
Allah belasını versin.
Oh my God. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin Oğuz. Bugün sizlerle birlikte halkımıza koronavirüs hayatınızı nasıl etkiledi, neler değiştirdi diye soracağız. Böyle videoların devamı için aşağıdan abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haydi videoya geçelim. Ustam, koronavirüs hayatınızda neyi değiştirdi?
Valla anamızı ağlattı. Bu korona var ya, bu korona var mı? Mahvetti bizi. Yani insanları küstürdü. Abi nasılsın? Yaklaşma, koronalıyım. Nereye gidiyorsun? Hiç bana yaklaşma.
Hayır, böyle yapıyoruz korona diyorlar.
Ne yaptı korona?
Ha, böyle olmaz ki yani.
Olmaz. Yani artık herkes birbirine küstü, birbirine konuşmuyor. Hepsi Amerika'nın oyunu, biliyor musun? Amerika var ya.
Bulacağız seni.
Bulacağım seni Amerika, sen kaçma. Ama şöyle bir şey var, tedbir çok güzel bir şeydir. Tedbir ne? Yani eğer böyle bir hastalık var, zaten var öyle bir hastalık var, mutlaka var. Tedbir çok önemlidir. Nedir?
Maske, eldiven, sosyal mesafe.
maske, Eldiven, bir de sosyal mesafe. Lütfen biraz geri git. Geri git, geri.
Korona var.
İyi oldu.
Dayı her şeyi değiştirmiş.
Ne mesela?
Kız arkadaşımla buluşmuyoruz.
Hepsi koronavirüsün suçu.
He oğlum.
Onun Allah ne?
Allah belasını versin bin kere de.
Bin kere de. Bir koronavirüs hayatında neyi değiştirdi sorabilir misiniz?
So what about COVID-19 has changed something about your life?
Yes, because now it's difficult for traveling. It's impossible.
Bize tercüme eder misiniz?
Seyahat etmek çok zorlaştı diyor. 5 aydır burada, Batman'da.
5 aydır.
Evet.
Batman nasıl?
What about Batman?
Batman?
Generally.
Very good.
Very bad.
Oh my God, why?
Why is bad?
I don't like Batman.
Batman'da o kütük yemiş mi sorsanıza, kütük.
Kütük mü?
Evet.
Evet, Hasankeyf'te yemiş.
Yemiş.
Aha.
Hasankeyf beautiful.
Before it was beautiful.
It was beautiful about before the barrage. Barajdan önce çok güzeldi.
Ha bak işte ya, vallahi var ya, teşekkür ederiz. Thank you very much. Goodbye.
Koronavirüs hayatımızda çok şey değiştirdi. Yaptığımız birçok rahat şeyi yapamamaya başladık.
Mesela neler yapamadın rahat?
Mesela dışarıda özgürce dolaşabilmek varken kısıtlamalar getirdiler.
Yoksa sevgilinle mi kafelere gidemiyorsun artık?
Bunu yapamadık. Hayır, kız arkadaş çevrem pek yok aslında.
Allah Allah, niye?
Evet.
Erkek arkadaş mı?
Erkekler daha cazip geliyor. <laughs>
Öyle de
Yani arkadaş daha çok eğleniyorum erkeklerle.
Ha, yani erkek falan deyince korktum birden ha.
Kızlar yok. Kızlar beni sıkıntıya koyuyor.
En iyisi. Free, free. Kafan rahat değil mi?
Evet, özgür.
Valla koronavirüs hiç bahsetmeyelim abi.
Niye?
Ya pistir, ne diyelim?
Edip senin?
Abi sevgilimizden olduk.
Vallahi koronavirüs o da bir bizim başımıza bela oldu.
Evet.
Bak kaç aydır içeride kaldık, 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 artık bıktık, hayatımızdan bıktık yani.
Sen sanki tezbih satıyorsun.
Tezbih
Tezbihi etkiledi mi?
Tezbihi çok etkilemiş.
Allah Allah.
Tezbihi çok etkilemiş.
Millet stresten tezbih çekmeye başladı.
Yok bak şimdi şu var. Milletin içinde para kalmadı.
Para yok ki.
Para yok ki.
Yok.
Millet hep iflasa gitmiş.
Evet.
Millet artık ölümle mücadele ediyor.
Tezbih şifa mıdır bunlara?
Bunlara Tezbih bence normal. İnsan biraz kendini unutuyor.
Bunlar keribar mı dayı?
He, karibar, karibar tezbih.
Orijinal hakiki mi?
Orijinal hakikilerine
Ne kadar bunların fiyatı?
fiyatları 30, 40, 50'ye yakın oluyor yani.
Evet, dayımızı buluyorsunuz.
Hı, buyurun.
Dayımızı bulup tezbih alıyorsunuz değil mi dayıcım?
Tabii tabii tabii. Tabii. Buyurun.
Dayıcım seni çok seviyorum. Allah'a emanetsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Berbat etti.
Nasıl bir değişiklik yaptı?
Maddi manevi dokundu işte. Değişiklik, şu an boştayız, çalışamıyoruz.
Vallahi herkes boşta.
Ne yapacağız?
Ben bile video çekemedim. 3 ay boyunca video çekemedim. Düşün bizi bile işimizi bozdu.
Neyi değiştirdi? Neyi değiştirdi? Birçok şeyi değiştirdi yani.
Mesela?
Mesela kendi yaşımdan pek olmasa da insanların açısından bayağı işsizlik kaybına, gelir kaybına.
Sen işsizlik yaşamadın.
Ben fazla yaşamadım.
Yaşamamış abi, o zaman sen şanslısın. Hiç kendini o topa koyma.
Yani evet. Evet, az çok burada bir şansımız var.
<laughs> Koronavirüs hayatında neyi değiştirdi?
Ben mi yoksa koronavirüs mü değil?
Koronavirüs hayatında neyi değiştirdi?
Her şeyi.
Mesela?
Kötü insanları.
Alıştın bu mikrofona, bırakmıyor ha. Başka?
Adaleti sağladı. Çok memnunuz hatta. Bir an önce bitse her şey daha güzel olacak ama.
Vallahi işimizi değiştirdi.
Mesela nasıl yani?
Ya maddi manevi olarak zor duruma düştük mesela.
Başka maddi açı dışında?
İşte o, başka bir şey yok.
Başka yok.
Maddi mi?
Sadece bizi maddi olarak etkiledi.
Evet.
Vallahi insan psikolojisini bile bozdu.
Öyle işte, zor duruma düştük.
Maddi etkileyince ekonomi gidiyor, psikoloji gidiyor, aile gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor ki zaten.
Doğru.
Her şeyin başı maddiyat.
İşte maddi maneviyat olmasa zaten, maddi olmasa zaten hiçbir şey yapamıyorsunuz mesela.
Aynen öyle abi.